Duphalac, kabızlık tedavisinde kullanılan bir şuruptur. Duphalac, bağırsakta sindirilemeyen bir şekerdir. Bağırsaklara ulaştığında su tutarak dışkının yumuşamasına ve bağırsak hareketlerinin artmasına yardımcı olur. Son zamanlarda en çok merak edilen konulardan biri duphalac fiyat hakkında detaylı bilgilendirme yapıyoruz. Bağırsak hareketlerini arttırmak ve dışkı hareketlerinizi rahatlatmak için kullanılmaktadır. Duphalac tedavi sürecinde bol bol su içmeniz gerekir. Duphalac ilacı S G K tarafından karşılanan bir şuruptur. Bu yüzden doktorun tavsiyesi üzerinden reçeteli bir şekilde bu ilacı ücretsiz alabilirsiniz. Ancak reçetesiz olarak bu şurubu almak isterseniz ödemeniz gereken tutar yüz otuz sekiz T L'dir. Duphalac nedir? Duphalac kabızlık tedavisinde kullanılan bir şuruptur. Dışkı kıvamını daha fazla yumuşatarak bağırsak hareketlerinizi kolaylaştırmaktadır. Yediğimiz gıdalardan dolayı bazı zamanlar bağırsaklarımızda sorunlarla karşı karşıya kalabiliriz. Bu yüzden bağırsak sorunlarını ortadan kaldırmak için duphalac şurubu önerilmektedir. Duphalac tedavisi aynı zamanda karaciğer koması ve koma öncesinde kullanılan bir şurup olarak karşımıza çıkar. İshal, karın ağrısı gibi sorunlarınız varsa doktor tarafından kullanılmasını önermektedir. Gaz, şişkinlik gibi birçok yan etki